Herkese merhabalar, ben Supsis AI ekibinden Emir. Bugün sizlere Supsis AI üzerinde partnerlik modelleri hakkında bilgiler paylaşacağım. Hadi videoya geçelim. Supsis.com'a giriş yaptıktan sonra sol üst tarafta bulunan kurumsal menüsünün altında satış ortaklığı sayfasına giriş yapıyorum. Daha sonrasında burada ortağımız olun ve panele giriş isimli iki farklı butonum mevcut. Ortağımız oluna bastığım zaman beni alt taraftaki başvuru formuna yönlendiriyor. Bu form ise doldurulduktan sonra bizim tarafımızca onaylanması için bizim kendi panelimize düşüyor. Bu panele biz onay verdikten sonra artık sizin kendi partner paneliniz açılmış oluyor. Paneliniz açıldıktan sonra partner.supsis.ai bölümüne giriş sağlıyorsunuz. Şu an ben admin hesabındayım. Şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Kendi bilgilerinize giriş sağladıktan sonra bu arada şifreniz de size mail üzerinden bir link olarak geliyor. Linke tıkladıktan sonra da şifre oluşturabiliyorsunuz. Şifrenizi oluşturduktan sonra panelinize giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda öncelikle sizi bu ekran karşılıyor. Bu dashboard'da sizin kendi komisyonunuz, satışlarınız, ödenecek tutarlarınız ve toplam bugüne kadar ödenmiş olan ücretleriniz görüntülenebiliyor. Ayrıca müşteri sayınızı da buradan kontrol edebilirsiniz. Hak ediş bölümünde ise sizin kendi müşterileriniz tarafından sizin hak edişleriniz, yani almış olduğunuz haklar, almış olduğunuz bir komisyon belli oluyor ve buradan da kontrol sağlayabiliyorsunuz. Ödemeler bölümü yine fatura bölümü olarak düşünebilirsiniz. Burada kendi ödemelerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ödemeleriniz geldi mi, gitti mi, ödeme türü nasıl gerçekleşti, ödeme tutarı, ödeme tarihi gibi ödemelerinizi buradan kontrol sağlayabiliyorsunuz. Müşteriler kısmında ise sizin kendi müşterilerinizi görüntüleyebileceğiniz alan. Fakat öncelikli olarak müşterinizi nasıl eklersiniz bundan bahsedeceğim. Müşteri ekle bölümüne geldikten sonra eğer kullanıcı, yani sizin getirmiş olduğunuz müşteri daha öncesinden bir panel oluşturmuşsa müşteri ara bölümünden panel adresini yazarak paneline ulaşabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela örneğin benim kendi panelimi ben buradan kendi adresime şu an partner olarak ekleyeceğim. Müşteri olarak tanımla diyorum. Müşteri olarak tanımlamak istediğinize emin misiniz diye soru çıkıyor. Evet'e bastıktan sonra bu artık talep olarak bizim tarafımıza gönderilmiş oluyor. Ve bu talep bizim tarafımızdan onaylandıktan sonra ise müşteriler bölümünde bunu görüntüleyebiliyoruz. Şimdi ben admin panelinden bunu onaylayacağım ve nasıl gözüktüğüne birlikte bakalım. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi ben bunu onayladım ve şu anda benim panelime düştü. Buradan site adresini, mail adresini, oluşturulma tarihini, telefonunu, ödeme yöntemini ve kalan gününü gibi işlemleri kontrol edebiliyorsunuz. Düzenle dediğinizde de burada gerekli bilgileri düzenleyebiliyor. Ayrıca detaylara da buradan ulaşabiliyorsunuz. Hak ediş özetinize buradan bakabiliyorsunuz ve daha öncesinde almış olduğunuz hak edişleri de kontrol edebiliyorsunuz.
Eğer bu işlemi iptal etmek isterseniz, bu müşteriyle artık herhangi bir partnerliğiniz mevcut değilse iptal ede basıp müşteriyi de yani partneri de iptal edebiliyorsunuz. Peki daha öncesinde bir müşteri panel oluşturmadıysa ne yapmalıyız? Burada partner olarak siz kendi müşterileriniz için bir panel oluşturabiliyorsunuz. Bunu da formdan ekle bölümünden buraya gelip oluşturulmak istenen subdomain'e isim, mail adresi, telefon numarası ve bu mail adresiyle giriş sağlandıktan sonra kullanacak olan şifreyi ve daha sonrasında da organizasyon ismini yazarak buradan müşterinize kendiniz panel oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra onay bekleyen müşterilerde ise onaya gönderilmiş. Daha demin aslında ben onaylamadan önce burayı göstermek isterdim fakat biraz önce onayladım. O yüzden burayı atlamışım. Daha öncesinde de sizin kendiniz onaya göndermiş olduğunuz müşterileri de buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Partner paneli de bu şekilde. Şimdi partnerlik modellerinden bahsedeceğim sizlere. Evet, bu PDF'te de partnerlik modellerimizi anlatıyoruz. Örneğin kırmızı, sarı ve yeşil olarak 3 farklı şekilde partnerlik modelimiz var. Önce kırmızıdan başlayayım. Kırmızı partner dediğimiz partner modelimiz ürünü yani Supsis'i kendisi satın alır ve kendi müşterilerine kendi ürünü üzerinden hizmet sağlayarak burada bir bizim tarafımızca indirim sağlanır. Yani %15'lik bir indirim alır burada müşteri. Kendisi kendi müşterilerine kendi paneli üzerinden hizmet sağlamak isterse. Sarı partnerde tamamen siz kendiniz bir lead getiriyorsunuz. Getirmiş olduğunuz lead'i bizler yönetiyoruz. Kurulumunu, teknik desteğini ve gerekli ihtiyaçlarını biz karşılıyoruz. Siz de buradan %15'lik yine bir komisyon alabiliyorsunuz. Bir hak ediş alabiliyorsunuz. Yeşil partner ise burada tamamen siz kendi getirmiş olduğunuz lead'i kendiniz yönetiyorsunuz. Kurulumlarını, teknik desteğini ve gerekli ihtiyaçlarını tamamen kendiniz karşılıyorsunuz. Sadece Supsis ürününü kullanmış oluyorsunuz burada ve tamamen müşterinizi kendiniz yönetmiş ve bu süreci kendiniz sürdürmüş oluyorsunuz. Bu yeşilde 4 farklı paket mevcut. Standart, Silver, Gold ve Platinum olarak 4 farklı modeli var bu yeşilin. Bu neyi fark ettiriyor? Örneğin burada görmüş olduğunuz gibi standart modelde 0 ila 2500 dolar arasında hak ediş oranınız %20'lik bir hak ediştir. Silver'da 2500 ile 5000 dolar arası 22,5 olarak belirlenmiş. Gold'da 5000 10.000 %25 olarak, Platinum ise 10.000 dolar ve üzeri için %30 olarak belirlenmiş. Peki bunlar ne? Bunlar da sizin yapmış olduğunuz iş ortaklığında satışlardan elde edilmiş olan aylık ortalama ciroyu 2500 0 ve 2500 arası ise standart ve bu şekilde devam eden bir partnerlik modeli aslında bu da. Bu süreçler tamamen sizin kendi ekibinize ve kendi sürdürmüş olduğunuz politikaya bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor. Gerekli ekibe, gerekli teknik bilgiye sahipseniz yeşil partner olabilirsiniz. Fakat bunlara sahip değilseniz veya bunlara sahip olup da gerekli vaktiniz yoksa sarı partner olarak kendiniz devam edebilir ve sadece leadleri bizlere yönlendirebilirsiniz. Bunun haricinde de farklı bir işlem sağlamak isterseniz kendi Supsis ürününüz üzerinden, kendi paneliniz üzerinden hizmet sağlamak isterseniz de kırmızı modeli seçebilirsiniz. Partnerlik modellerimiz de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.